Nereye giderse koyunlar oraya gidiyor. Allah Allah diyorum ya.
Öyle alıştırmış.
He?
Öyle alıştırmış.
Ama Anadolu'da çoban arkadan toparlar bizde.
Önde bir tane yol bilen olur. O nereye giderse hayvan da oraya gider.
Şimdi bunlar da aynı biliyor musun? Çoban önden gidiyor. Onlar o aynı onu takip ediyorlar bak.
Köpekler arkadan geliyor.
Bir tane aksak var.
Valla adam da yavaş.
O devamlı arkada.
Hayvanlar da yavaş. Ya, geçmiyorlar ama.
Hızlı gitti miydi onlar da koşuyor.
Vallahi.
Şimdi adam karşıya hızlı koştu. Biz buradan devamlı hareketlerini seyrediyoruz.
Bak şimdi yavaş gidiyorlar.
Bütün koyunlar sürüde kaldı.
Akşam eve giderken koşuşuyorlar. Bir koşarak gidiyorlar, aklın durur. Dikkat et de bak denk gelirse.
Vallahi güzel gidiyorlar.
Çok güzel gidiyorlar.
Güzel gidiyorlar.
Aynı hızada.
Bizim oradakiler bırakmaz ha dayı.
Bunlara ben okul talebelerim diyorum bunlara.
Bizim oradakiler sağa sola dağılır.
Yo yo, bunlar çok çok harika.
Yok, bunlar bırakmıyor ya. Adam hiç arkasına bile bakmıyor. Baksana geliyorlar mı gelmiyorlar mı?
Öyle güzel yönetiyor ki bunları.
Öyle biri var ya. Şimdi bak Musa. Sürü gitti biraz. Bir ot aldı. Aldı aldı bir kaldırdı baktı sürü gitmiş.
İki tane ayağı aksak var işlerinde.
Bir koşuyor ona yetişmek için. Allah Allah dedik ya. Biz bütün hal ve hareketlerini camekandan seyrediyoruz ha.
Yiğittir yiğit, bir bak.
Evet.
En akıllı hayvan koyun.
Sen konuş, ben şimdi kamera çekiyorum.
Buyurun Yiğit Bey.
Anan kamerayı çekiyor de.
Neyi?
Gidiyor musun Musa Bey? İşe mi başlıyorsun?
Tamam. Teşekkür ederim.
Sen bir orayı hesapla da bize bir söyle Musa Bey.
Yok. Yok. Hı. Tamam. Tamam. Benim telefonum geliyor.